Haydi bir dakikada dejavuyu anlatalım. Yolda yürürken bir an durdun. Her şey tanıdık geldi. Sanki daha önce aynısını yaşamış gibiydin. İşte buna dejavu deniyor. Beyin geçmişle şimdiyi karıştırıyor olabilir mi? Bilim insanları bu durumu kısa süreli hafızanın uzun süreli gibi algılanmasıyla açıklar. Yani beynin bir anı yanlış klasöre koyması. Ama başka teoriler de var. Paralel evrenler, zaman kaymaları. Hatta simülasyonun bir bug'ı. Bazıları dejavu'nun geçmiş yaşamlardan kalan anı parçaları olduğunu söylüyor. Ya da alternatif bir evrende aynı anı zaten yaşadığımızı. Beyinlerimiz çok güçlü ama bazen gerçeklikten bile daha karışık olabilir. Bilimin cevabı var ama her cevap bir yeni soruyu getiriyor. Peki ya sen? Hiç yaşamadığın bir anı hatırladın mı? Belki de o anı tekrar tekrar hatırlaman gerekiyordu. Matrix serisinin ilk filmini izle ve bu içeriği beğenmeyi unutma. Yoksa tekrar tekrar izlemen gerekebilir.